Herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aslan'la beraber açılış yapmak istedim. Miralinda şu anda geliyor. Sesimi duyar duymaz. Aslan, Aslan oğlum. Hoş geldin Mira, hoş geldin. İkinizde de emzik yahu. Dur bakayım oğlum, ağlama oğlum, ağlama oğlum. Saçlara bakar mısınız arkadaşlar? Hep böyle aslanın saçları dimdik. İnatçı mı olacak acaba bu çocuk, ne olacak? Gel bakalım kucağıma şimdi. Miralinda da yattı. Oh. Aslaniko. Nasılsın? Kucakta çok iyi. Miralinda'nın odasına geldik şimdi. Gel bakalım kızım sen de. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Aleyna'yı babamın yanına bırakmıştık. Dün değil, ondan önceki gün. Dün ben çok temizlik yaptım. Sabah 8'de bir başladım. Akşam 6'ya kadar. Caner de şahidim. Nasıl yoruldum, nasıl yoruldum iki çocukla. Caner çocuklarla ilgilendi. Ben de arada onlara baktım, geldim, temizliğime devam ettim. Hem temizlik hem de düzen. Göstereceğim şimdi gardıroplarımızın içlerinde. Gardırop içlerimiz o kadar dağınıktı ki iyi ki dün elim gitti ve hem temizledim hem de düzen işlerini yaptım. Bakın.
İki.
Bakın. Aa, burada da aslanımızın 40 sepeti var. Arkadaşım Damla aslan için bir 40 sepet hazırlamış.
Oh, bak bak bak.
Sizlerle beraber açarız bugün zaten.
Chicken.
Miralinda bak bak, anneanne aldı bunu sana ya. Annem kendi elleriyle hediyesini veremedi. Ben de o gün evde düzen işleri yapmıştım annemlerin evinde. Bir hediye paketin içerisinde buldum ve gözyaşlarım sel oldu zaten biliyorsunuz. Şimdi Mira'nın beline bunu bağlayalım. Mira böyle şıngır şıngır koşuştursun çünkü anneannesi isterdi. O bizi görüyor çünkü. Nasıl takılıyor Miralinda bu, böyle mi? Dur bakayım anneciğim. Ha böyle. Ay çok güzel oldun ya. Hadi bakalım koştur şimdi, koştur koştur koştur. Şıngır şıngır. Geliyorum geliyorum. Nasıl, beğendin mi? Çok güzel oldu. Ay yavrum benim. Allah. <laughs> Aleyna ile bugün görüştük. Abla dedi ben gelmek istiyorum. Evde bir gün kaldı sadece. Bugün gelmek istediğini söyledi. Ben de dedim ki tabii ki başımızın üzerinde yerim var. Her zaman gelebilirsin. Çünkü babam çalışmaya başladı. Çalıştığı için de Aleyna şu anda evde yalnız kalıyor akşama kadar. Benim zaten gönlüm hiç el vermedi babamın çalışmasına ama ben çalışmak istiyorum deyince de çok ısrar etmeme rağmen Dinlemedi beni. Aslında maddi olarak da gerçekten hiçbir ihtiyaçları yok. Kafamı dağıtmak istiyorum ben dedi. O yüzden zaten çok da çalışkan kendisi, yani hiç evde de boş durmazdı. Öyle, o yüzden Aleyna'mız geliyor yarın. Yaşasın! Aleyna geliyor, teyzemiz geliyor. Ben de çarşaflarını değiştirdim. Aleyna çünkü burada kalıyor. Onun için de yer ayırdım Miralinda'nın şifon yerinde. Böyle yani Miralinda'nın gardırobunda Aslan'ın kıyafetleri var, kendi kıyafetleri var. Şimdi Aleyna'nın oldu. Aslan'a daha bir oda alamadık. Yani hiç fırsatımız olmadı arkadaşlar. Öyle bakalım. Daha benim yapmam gereken düzen işleri bir sürü var. Mesela kış bahçesindeki TV dolabı var ya, onun içerisi çok karman çorman bir o kaldı zaten. Orayı da düzenledim mi zaten bu videoda yaparız düzenimizi. Mutfak dolaplarımı bile sildim ayol dün ben. Ya maşallah subhanallah, şöyle 41 kere diyeyim. Bugün de bir gezelim AVM'de dedik. Miralinda'ya bir kışlık bakayım. Aslında erken de bazı yerlerde yağmurlar yağmaya başlamış. Çocuğumun hiç hırkası falan yok. O yüzden çıkmışsa kışlıklar Miralinda'ya da bir hırka bakarız. Çünkü Aslaniko'nun bir sürü kışlık kıyafeti var ablasından kalma. Ona şu anlık bir ihtiyacımız yok. Hem de biraz bir değişiklik olur çünkü hep evdeyim. Dün de sabah 8'den akşam 6'ya kadar evde temizlik yaptım. Çok fazla yoruldum. O yüzden çocuklar da bir hava almış olur istedik. Hadi o zaman şimdi evimizden çıkalım çünkü biz hazırız. Şimdi biz AVM'ye geldik. Miralinda buraya gelince bebek arabasında oturmak istemedi. O yüzden hemen şuraya alıyoruz. Rahat oluyor böyle. İki çocuk olunca arkadaşlar, iki bebek arabasıyla da dışarı çıkmak çok zor. Aslaniko'yu da göstereyim size. Evde uyumadı. Bir ağla bir ağla. Karnı tok, altı temiz. Ama arabada gelirken uyudu maşallah. Ben de o yüzden şöyle üstünü örteyim çünkü.
Aslaniko diyorsun sen bu aralar ona.
Aslaniko diyorum, bilmem öyle yani. Bu arada Miralinda'ya şu elbiseden almıştık. O kadar yakışıyor ki biz 150 liraya almıştık. 100 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Artık bu arada kışlıklar da çıkmış. Kışlık bakacaktım ve şuradaki fiyatı görünce dedim ki bu ne ya? Ceketin fiyatı mı sadece 230 TL? Altı da varmış. <laughs> İyi bari altı da varsa Ama her şey şu anda inanılmaz pahalı. Erkek bölümüne baktım bir. Şişme montlar 550 TL arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz gezin baba kız. Ben de oğlumla beraber gezeyim, bir şeyler bakayım Mira'ya. Şöyle hırkalardan istiyorum. Bu da 129 TL tek bir hırka. Kızım ne güzel oldun sen. Babası giydirdi. Ay Allah'ım.
Tatam.
Tatam diyor. Çok yakıştı Mira.
Bak şapkası da var.
Oh. <laughs> Bakayım şöyle bir sana. Ay ay çok yavaş yavaş yavaş. Çekecekti çanta.
Bunu da mı istiyor? Al.
Oo, çek babası.
Tamam, şimdi okulda olduk. <laughs> Geldi. Hadi bakalım, bay bay. Mira'nın giydiği hırka bu. Gri, aa bir dakika. Ha, evet bu. Bir de bu rengi var. Yani ben grisini denettirdim. Çok güzel oldu. Bir tane bundan alayım diyorum. Aynı zamanda alt olarak takımı da varmış. Ama bir de Mira'nın kışlıklarını da çıkartmam gerekiyordu. Altlarımız var diye biliyorum. Ama böyle bir hırka fermuarlı almamıştım daha öncesinde. Evet, tatile gideceğiz ya, belki akşam soğuk olur. Gel bakalım. Yani beden olarak bu iyi oldu. Belki bir beden büyüğünü de giydirebilirim ya. İçine kalın bir şeyle giydiğini düşünürsek sıkmasın.
Tabii tabii, bir beden büyüğünü al.
Bir beden büyük alalım. Çünkü <laughs> evet, seneye de giyersin annem.
Hem büyüyünce de giyer hem içine kalın bir şey giyer.
<laughs> Yeşilleri de varmış arkadaşlar. Ben nedense bu aralar yeşilleri çok seviyorum. Dur bakayım. Mira giyindi bir beden büyük. Bu da güzel oldu canım.
Tam bu iyi.
Bu iyi, bu daha iyi anneciğim. Heh. Çünkü kışın kazak da giyecek. Bak aşkım, yeşili de var.
Yok, gri güzel.
Gri de mi güzel?
Her şeye uyar.
Gri mi güzel? Tamam. Mira sen bundan korkmuştun, hatırlıyor musun? Ağla ağla ağla. Biner binmez indirmiştik. Şimdi de baba baba diyor.
Hadi git.
Hadi bin. Bak bak. Onun aklı orada değil ki.
Gel trene binelim gel.
Ördeklerde. Dur bakalım ne yapacak. Korktu. Yine korktu. <laughs> Bak çıkart diyor.
Bir türlü bindiremedik.
Eh Mira ya.
Yine binemedik.
Biz eve geldik arkadaşlar. AVM'den sadece Miralinda'ya bir parça ürün aldım. Bir de yemek yedik ve evimizdeyiz şu anda. Arkadaşım Damla'nın Mert Aslan için yapmış olduğu 40 sepetini de sizlerle beraber açmak istiyorum. Ve aynı zamanda da Mert Aslan'ın doğum albümünü de daha önce göstermemiştim. Onu da göstereceğim. Bir de tuvallerimiz var. Evet, ilk önce sepetimizi açmakla başlayalım. Teşekkür ederim Damlacığım. Ben de oğlu Ateş Demir için yapmıştım. Çok tatlış çoraplarımız var. Bir de minik minik kavanozlara şeker, pirinç, pamuk, un, bozuk para ve bu da tuz galiba. Tuz eklemiş. Bunların her birinin bir anlamı vardı bu arada arkadaşlar. Ben de yaparken öyle yapmıştım kendisine. Yumurtalarımız var. Biz 40 gezmesi yapamadık biliyorsunuz. Hiçbir yere çıkamadık, gezemedik. Oo, şöyle bir takım almış.
Altı da var şortu. Bir tane de oyuncağımız var sanırım. Şöyle şıngır şıngır ses çıkartıyor. İki tane. Teşekkür ederim Damlacığım. Kesenize bereket. Düşünmeniz bile bizim için yeterliydi. Efendim kızım. Miralinda'nın uyku saati geldi arkadaşlar. Onu uyutmam lazım da anneanne deyip duruyor. Bu arada videomuza yarın da devam edeceğim. Bugün biraz geç başlamış bulundum videoma. O yüzden kış bahçesindeki TV dolabımızı düzenlemek istiyorum sizinle beraber. Bir de Aleyna'mız geliyor yarın. Miralinda teyzesine kavuşuyor inşallah. Gel bakalım. Gel teyze, görsün seni. Ay saç baş dağıldı. Babasının kucağına gitti yavrum benim. Şimdi tuvallerden başlayayım. Aslanımız bir sepetin içerisinde. Gel. Ha, oyuncak istiyor. Teyzesi ona oyuncak vermişti de. Bu arada oyuncak sponsorumuz teyzemiz. O çok severdi küçükken oyuncaklarını saklamayı. Miralinda'ya da kullanmak nasip oldu. O yüzden hiç Mira kuşumuza biz oyuncak almayız. Bütün oyuncaklar teyzesinden. Ay bakın bu da çok güzel. Aslana bakın ya. Hele Miralinda'ya bakın ya. Ne tatlı çocuklar bunlar. Bal bal. Miralinda'ya limonatam diyorum ben. Mert Aslan'a da beyaz pastam diyorum. Eski takipçilerim anlamıştır neden öyle dediğimi. Ben Mert Aslan'da sürekli beyaz pasta yedim biliyorsunuz. Canım hep pasta çekmişti. Miralinda'da da limon. Kilo kilo limon yedim. O yüzden ona da limonata diyorum. İşte bu. Favorim bu. Bakın. Hem Miralinda çok güzel çıkmış hem de aslanımız çok güzel çıkmış. Bunlar bizlere çok güzel hatıralar. Bakın kapak fotoğrafımız bu şekilde. Arka kapağımız da böyle. Burada ilk hastaneye gelişimiz var. İşte canım annem ya. O kadar mutlu ki gözlerinden de o kadar iyi anlaşılıyor ki mutlu oldu. İyi ki de annemin fotoğrafını albümüne eklemişim aslanımızın. İlk karşılaşma anı bu arada. Miralinda burada kucağımda. Burada da doğumdan sonra yanıma gelmişti aslanım. Burada ailece fotoğraflarımız var. Ablasıyla beraber olanlar. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi çekimler. Ben çok seviyorum böyle çekimleri. Bize güzel hatıralar bırakıyor çünkü. Anılar bırakıyor. Bakın her biri birbirinden güzel ve bu kadar. Bugünlük bana müsaade arkadaşlar. Şimdi ben hem Aslan'ı hem de Miralinda'yı uyutacağım. Çünkü uyku saatleri geldi. Yarın sabah yeniden beraberiz. İkinci günden herkese yeniden merhabalar. Mert Aslan'ımız dürüm oldu. Hem de çok güzel bir dürüm. Tadına baktım ben. Çok tatlı bir şey bu. Şimdi biz sağlık ocağına gidiyoruz. Verem aşılarımız vardı. Miralinda'mız da yanımızda. Mert Aslan'ımız da aha, uyuyacak. Sabah biri ağlıyor, biri ağlıyor. Çok uykusu varmış. O yüzden böyle sıralı bir şekilde uyumayı çok seviyor.
Biz de böyle yaptık onu, dürüm yaptık. Ha, bakın böyle. Bugün Aleyna'mızı da alıyoruz arkadaşlar. Birkaç gün ayrı kaldık ama o kadar fazla özledik ki birbirimizi. Bugün alacağız nasipse. Bir de onunla ilgili güzel planlarımız var. Onun için de sürpriz olacak. Sizlere de bahsederim. Böyle ilk önce şimdi bir sağlık ocağına gidelim. Daha henüz kahvaltı bile yapmadık. Miralinda'nın kahvaltısını o kadar hızlı yedirdim ki Allah'tan onun da yiyesi vardı. Zorlamadı beni. Yani bir saat 10'da yapılıyormuş verem aşıları toplu bir şekilde. O yüzden saat 10'a yetişmeye çalışıyoruz. 10 dakikamız kaldı. Ama yetişeceğiz sanırım.
Gelecek Tuğba, gelecek. Geldin mi?
Geldim.
Seni bekleyen biri var burada bak.
Şu an sokak başına sesi geliyor zaten.
Sokak başına sesi geliyor.
Evet, daha oraya geliyor ses.
<laughs> Neredesin diyor.
Geldim.
Görünce kaçtı.
Tuğba neredesin diyor, duydun mu?
Duydum. Seni gelince de kaçtı.
Oğlum hiç ağlamadı babası.
Ağlamadı mı?
Hiç ağlamadı. Aferin oğluma benim.
Bak nasıl boncuk boncuk bakıyor bak.
Boncuk boncuk orada ablalarına bakıyor, hemşireye bakıyor.
Komando yetişiyor, komando.
Hey.
Sarı.
Sarı çıkıyor değil mi?
Sarı bak, sarı bebek, sarı bebek.
Aslan.
Tam aslan, tam aslan bu.
Aslan.
Bak gözüm bak.
Ha, ağzını da gördük. Ha.
Ay.
Annemlerde kahvaltımızı yaptık. Şimdi Aleyna'yı almaya gidiyoruz. Çocukların da uyku saati gelmişti. Abla hadi artık, hadi artık, neredesiniz? Çıkmadınız mı yola bana? Kaç tane mesaj attı. Dedim ki tamam geliyoruz ya, biraz daha sabret. Çok özlemiş çünkü. Onu da alalım bakalım. Özlemimizi, hasretimizi bir giderelim. Bakın arkada kim var? Aleyna'm hoş geldin.
Merhaba.
Çok özledik biz seni. Sen bizi özledin mi?
Mira'yı daha çok özledim.
Aa, aşk olsun.
Aa! Aşık olsun, Mira'yı daha çok özlemiş bir de bak bak.
<laughs> Mira onun kankası ya.
Bu arada Burak abinle Damla ablan sana güzel bir tatil sürprizi ayarlamış. Birkaç gün oraya gideceğiz. İstersin değil mi sen de?
İsterim.
İstemez misin hiç canım?
Oo, İnşallah.
Bol bol tatil.
Aleyna'yı gayet iyi gördüm. Baya baya toparlamış gördüm kendisini. Şimdi çocuklarımın yanına gidiyoruz. Şimdi arabada giderken arkadaşlar şöyle bir yola bakıyordum. Herkes biber kurutmaya başlamış. Ben de çok severim kurutulmuş biberi. O yüzden yolumuzun üzerinde bugün bir pazar vardı. Oraya uğrayalım diyoruz. Biber alayım, hem acı hem tatlı. Kuru fasulyenin içerisinde de gerçekten kurutulmuş biber çok güzel oluyor. Bir de yağlayıp yoğurtladığınızda da mis gibi.
Aleyna, bana yardım eder misin ablacığım? Beraber yapalım.
Evet.
İkimizin kurutulmuş biberi olsun. Sen de yersin. Oh, bir güzel kışa hazırlık yaparız Aleyna ile beraber. Dizeriz onu demirlerimize. Güzel.
Nereye yapacaksın kız?
Demirleri asacağım.
Bahçe demirlerine mi?
Ay ben hamileydim Miralinda'yı hatırladın mı?
Ha.
Koca göbüşümle biber kurutmuştum. İpe dizmiştim onları.
<laughs>
Bayağı da bir uzun süre yemiştik hatta.
Bu sene salça yapmadınız siz.
Salça çok
Ya arkadaşlar domatesin fiyatları öyle pahalı ki.
çok masraflıya geliyor.
<laughs>
Ya bir kasa domatesten çok az bir şey salça çıkıyor arkadaşlar. Bir de çok pahalanmış. Bir de ben sadece domates salçası da sevmiyorum. Biberle karışık daha lezzetli oluyor. O yüzden artık <laughs> marketlerden alacağız yani. Eskiden bolca bolca salça yapardık, kuruturduk. Artık her şey daha mı avantajlı oluyor aynen.
Markette almak daha avantajlı geliyor şu an yani. Evet.
Ama biberimi bugün alayım. Bir güzel onları ipe dizip kurutalım inşallah. Sizler de yapmışsınızdır muhakkak. Eğer yapmayanlarınız varsa benimle beraber ben ipe dizerken birazdan ilerleyen dakikalarda siz de alın ipinize dizin. Ve onu güzelce asalım inşallah. Kışa da hazırlık yapmış olacağız şimdi. Aleyna ile beraber pazar alışverişimizi de yaptık. Sadece biber alacaktım ama üzüm aldım. Bir de muz aldım. Mira üzüme bayılıyor arkadaşlar. Biberden de acı 1 kilo aldım. Acı biber. Şimdi Caner'i bulalım bakalım nerede? Karşıda. Of, hava da çok çok sıcak. Çocukları inanılmaz özledim ya. Onlardan vallahi bir 10 dakika bile ayrı kalamıyorum. Yer soframızı da kurduk. Bugünün menüsünde domatesli makarna, bir de dolma biber var. Caner, senin en sevdiğin.
Sizi bekliyorum zaten. Hadi.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun bize.
Hadi gelin artık.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But
Mira'nın en sevdiği biliyorsunuz zaten ayran. Bu arada biz evdeyiz. Miralinda bak ayran. Ayran gel.
Al ayranını.
Kapıya gelir o. Bak bak bak, emziklerini bak oraya koyacak. Evet.
Kız atma emziklerini.
Atmadı, babası koltuğa koydu, gel.
<laughs>
Çok seviyor ayranı. Şimdi ben kızlarımla bahçeye iniyorum. Biberlerimizi ipimize dizeceğiz. Güneşte gitmeden bir halledelim bakalım onları da. Cümbür cemaat bahçeye indik. Aslan burada, Aleyna burada, Miralinda da burada. Ben de böyle biraz kesik attım ki içlerinde çürümesinler diye. Güzelce kururlar inşallah. Böyle ipime diziyorum. Kolye yaptım. Aleyna nasıl? <laughs> Biber kolyesi. <laughs> Kaç tane biber yaptık Aleyna?
3 tane.
3 tane dizdik şu anda. Bu dördüncü. Herhalde bir 5 tane dizeriz. Bu arada neler yaptın? Bize bahset bakalım. Biz seni çok fazla özledik ya.
Evde hep temizlik yaptık ya. Yoruldum bayağı.
Halam gelmiş arkadaşlar. Halamla beraber temizlik yapmışlar. Aleyna yorulmuş.
Evet.
<laughs> Ben daha ne yapacağım biliyor musun Aleyna?
Ne yapacaksın?
Kış bahçesinde dolabımız var ya bizim.
Evet.
Onu düzenleyeceğim. Sen gittikten sonra aslında ben de bayağı bir düzen işleri yaptım. Mira'nın odasındaki gardırobu düzenledim. Şifon yerde sana yer ayırdım. Nevresimlerini yıkadım. Çarşaflarını yeniledim. Yani birçok işimi de hallettim ben de.
Şunu yapamadım.
Bir tek onu yapamadım aynen. Caner de diyor ki bir tek şunu yapamadım diyor. O kaldı. Onu da inşallah bugün halledeceğim. Orayı da düzenledim mi bütün gardırop işlerim düzenli olacak Aliş. Sonra bir ara da senin gardırobunu düzenleyelim, tamam mı? Diğer evdeki gardırobunu bir düzenleyelim.
Ben düzenledim zaten kendim.
Düzenledin mi? Hiç bakabilme fırsatı da bulamadım arkadaşlar.
Evet.
Aleyna'yı hemen aldık geldik. Bir dahakine bakarım artık gardırobuna.
Bu arada ben artık ocak yakabiliyorum kendi başıma.
Evet, Aleyna ocak yakmadan korkuyordu. Aferin. Onu da öğrenmiş. Ocakta yakabiliyormuş. Bu arada Aleyna, diyorlar ki Aleyna okuluna devam ediyor mu? Ne yapıyor? Neler yapıyor? Biraz bahset bakalım bize. Okuluna devam ediyor mu? Neler yapıyorsun?
Ben liseyi açıktan okuyorum.
Evet. Şu anda lise 2'ye geçti. Yani böyle eğitim hayatına bu şekilde devam ediyor. Açık liseden devam ediyor. Ve aynı zamanda da kurslara da gitmek istiyor. Bize de bahsetti. Spora yönlendirelim diyoruz. Spor istiyormuş çünkü. Yani boş kalmasın, bir yerlere gitsin, etsin, arkadaş edinsin. Çok fazla Aleyna'nın arkadaşı yok arkadaşlar. Yorumlarda diyorsunuz bize. Ama çok da fazla yok. Mahallede bir iki tane arkadaşı var değil mi? Onları da zaten bayağı bir seviyor.
Evet.
Eve döndüğünde de onlarla beraber takılıyorlar. Bize de gelince Miralinda ve Aslan'la oyalanıyoruz. İşte bir şeyler yapıyoruz. Zaten videoda görüyorsunuz. Geziyoruz, eğleniyoruz, dolaşıyoruz. Bu o kadar acı ki şu ipi koparırken bile ağzım yandı ya. Anam anam anam, benim gibi böyle mutlu olanlar var mı arkadaşlar ya? Ya bu biberlerle bile mutlu olabiliyorum. Siz düşünün artık. 1, 2, 3, 4. Caner de indi. Oğlu şu uyuttuğu için o da bahçe keyfi yapayım dedi. 5, 6 tane var. Burada ve şurada. Hadi bakalım aşkım. Sağlıklı sıhhatle inşallah Rabbim nasip ederse.
Aşkım onlar hazırlar satılmıyor mu? Ne uğraşıyorsun öyle?
Hazırlığı satılıyor ama bu benim için büyük bir zevk. Çok mutlu oluyorum. O yüzden böyle göreceğim onların kuruduklarını.
İyi hadi.
Dolma biber de kurutabilirdik aslında. Sen seversin dolma biber kurusunu, patlıcan kurusunu değil mi?
Tamam, bir dahakine yaparsın.
Evet, bir dahakine de onu yaparız inşallah nasip olursa.
Öyle hazırlıklarımız tamam. <laughs> Ben bu arada akşam yemeğimizi bile hazırladım. Bakın zeytinyağlı taze fasulyemiz var. Alena'nın da karnı acıkmış. Onu da bir tabak dolduracağım arkadaşlar. Yesin afiyetle. Bu aralar iştahı açıldı bu kızcağız. Kilo alacak burada. Kilo. Doktor da zaten kilo almasını istemişti. Hani boyuna göre kilosu çok baya baya düşük. Toparlamaya da başlamış şöyle. Bakalım. İlerleyen zamanlarda da göreceğiz. Biz market alışverişi de yapacaktık. Ama Aleyna olmadığı için market alışverişimizi erteledik. Hoş geldin küçük insan. Onun da uykusu geldi. Gel, gel, gel. Ama çay. Aleyna çünkü bizi çekecekti biliyorsunuz. O kendisi istedi. Çekimleri Aleyna yapacağından sen yoksun diye erteledik Aliş ama şimdi çekeriz inşallah çünkü evimizde baya baya eksiklerimiz var. Bir de ben Mira'ya böyle ıhlamur aldım, evde kalmamıştı. Sabahları çay içmeyi çok seviyor. Hani normal siyah çaydansa ıhlamur yapacağım ona. Dur anneciğim dur. Aslan da ağlıyor bir yandan. Artık sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>